Merhaba arkadaşlar, alternatif akım devreleri sorusuyla karşınızdayım. Sorumuzda K akım makarası ve X Y özdeş lambaları etkin gerilimleri V olan kaynaklara bağlandıklarında X daha parlak yanıyor. Buna göre burada X'in neden daha parlak yandığını anlamaya çalışalım. Birinci devrede lambanın direnci, ohmik direnç, bir de indüktif reaktans direnci yani X L bir. İkinci devrede lambanın direnci, ohmik direnç ve indüktif reaktans direnci X L iki var. X maka, e, şeyin lambasının arkadaşlar daha parlak yandığı söyleniyorsa demek ki buradaki dirençlerin toplamının küçük olması lazım. Bu da ancak X L bir direncinin X L iki direncinden küçük olmasıyla mümkün. E, X L formülünü hatırlayalım. İndüktif reaktans formülü omega çarpı L idi. Özindüksiyon katsayısı. Eğer X L bir küçükse o zaman frekansın da küçük olduğunu söyleyebiliriz. Yani bunlar nasıl orantılı? Doğru orantılı. O zaman F birin F ikiden küçük olduğunu söyleyebiliriz. Birinci öncülde birinci kaynağın frekansı daha küçüktür. Bu doğrudur diyeceğiz. Akım makaralarının yerine C kapasiteli saç bağlanırsa, şimdi ben saç bağlarsam sacın kapasitif reaktansı bir bölü omega C, C dediğimiz şey de A epsilon sıfır bölü D formülleri hatırlamış olalım. Dolayısıyla eğer ben buraya şuraya saç bağlarsam bu şekilde, dolayısıyla sacın da kapasitif reaktans dirençleri olacaktır. X C bir ve X C iki ve bu frekansla ters orantılı olacaktır. Eğer frekans büyükse, bunun frekansı büyük, bunun frekansı küçük. Frekansı büyük olan tarafta ters orantı olduğu için X C iki yani kapasitif reaktans daha küçük olmuş olacak. O zaman Y lambasının daha parlak yandığını söyleyebiliriz. İkinci öncülümüz de doğru olur. Birinci devredeki akım makarasının içine demir çubuk konulursa. Şimdi birinci devrede arkadaşlar lamba, X lambası daha parlak yanıyordu. Eğer ben akım makarasının içerisine demir çubuk koyarsam bu demir çubuğun akım makarasının içerisine doğru sokulması X L'yi arttırır. Kimden dolayı? L'den dolayı arttırır. L arttığı için X L artar. Direnç artınca X'in parlaklığı biraz azalarak Y ile aynı parlaklık yanabilir. Doğru cevap o zaman hepsi olacak.